Herkese merhaba. İş Yatırım Araştırma Müdürlüğü'nden ben İlayda Özdemir İşlek. Bugün sizlere Doğuş Otomotiv'in 2024 yılının birinci çeyreğine ait bilançosundan bahsedeceğim. Doğuş Otomotiv 2024 yılının birinci çeyreğinde zayıflayan faaliyet performansı, iştirak gelirlerindeki gerileme ve artan parasal zarar nedeniyle yıllık %48 düşüşle 3 milyar TL net kar rakamı kaydettiğini açıkladı. Öte yandan vergi giderlerinin geçen yılın aynı dönemindeki 1.74 milyar TL'den bu çeyrekte 786 milyon TL'ye gerilemesi net kar rakamına katkıda bulundu diyebiliriz. Satışlar tarafına bakacak olursak şirketin yıllık bazda sadece %2 artışla 34 milyar TL gelir elde ettiğini gördük. Doğuş Otomotiv'in toplam satış hacmi burada Skoda hariç yıllık %12 artışla 30 bin adede yükseldi. Satış hacim büyümesinin altında gerçekleşen %2 ciro artışının nedenleri olarak da satış karmasındaki değişim ve artan satış kampanyaları olabileceğini düşünüyoruz. Şirketin hafif araç pazar payı da yıllık bazda %2.7 puan düşüşle %12,5 seviyesine gerilerken binek otomotiv segmenti de yıllık %4,5 puan pazar payı kaybederken hafif ticari araç segmenti de yıllık %1.8 puan pazar payı artışı elde etti diyebiliriz. FAVÖK tarafına bakacak olursak yıllık bazda %34 düşüşle 4.4 milyar TL olarak gerçekleşirken şirket yıllık bazda %7 puan düşüşle %13 FAVÖK marjı kaydettiğini de söyleyebiliyoruz. Şirketin net borç pozisyonundan ve 2024 beklentilerinden bahsedip toparlamak istersek şirket 2023 sonu itibariyle 2.16 milyar TL olan net borç pozisyonunu 2024 yılının birinci çeyreği sonunda 2.6 milyar TL net nakit pozisyonuna dönüştürdü. Diğer yandan Doğuş Otomotiv 2024 yılı için yurt içi otomotiv pazar payını ağır ticari dahil burada beklentisini önceki 700 bin adetten 900 bin adede yükseltti. Şirket ayrıca 2024 yılı için kendi satış hacim hedefini Skoda satışları hariç önceki 95 bin adetten 105 bin adede revize etti. Revize satış hedefi yıllık %24 düşüşe işaret ediyor. Ayrıca Doğuş Otomotiv 2024 yılı için 4 milyar TL yatırım harcaması da bütçeliyor. Bizler ise şirketin 4 Haziran'da düzenleyeceği 2024 yılı birinci çeyrek finansallarıyla ilgili web yayını sonrasında tahminlerimiz üzerinden geçeceğiz. Detaylı şirket raporunu İş Yatırım Araştırma sitesinden indirip inceleyebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.